Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, GYNO-TARDYFERON 80 mg 30 Draj hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. GinoTardifeferon, demir sülfat ve folik asit içeren bir ilaçtır. Demir eksikliği anemisi ve folik asit eksikliğinin giderilmesine yardımcı olur. Başlıca kullanım alanları: Demir eksikliği anemisi tedavisi. Hamilelik ve emzirme döneminde artan demir ihtiyacını karşılamak. Kan kaybı sonrası demir desteği. Folik asit eksikliğine bağlı anemi tedavisi. Önemli not: bu ilaç sadece doktor tavsiyesiyle kullanılmalı ve belirtilen dozda uygulanmalıdır. GinoTardifeferon nasıl kullanılır? Doktorunuzun önerdiği dozda kullanınız. Genellikle aç karnına bir bardak su ile alınır, mide rahatsızlığı durumunda yemekle birlikte alınabilir. Draj çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Dozu asla artırmayın veya doktor tavsiyesi olmadan değiştirmeyin. Kimler GinoTardifeferon kullanmamalıdır? İlacın bileşenlerine alerjisi olanlar. Demir yüklenmesi hastalığı, hemokromatozis olanlar. Peptik ülser veya sindirim sistemi rahatsızlıkları olanlar. İlacın sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için doktorunuza danışın. Olası yan etkiler. GinoTardifeferon kullanımında bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: mide bulantısı ve karın ağrısı, kabızlık veya ishal, dışkıda koyu renk. Ciddi yan etkiler, nadir. Ciddi alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde ve dudaklarda şişme, şiddetli mide ağrısı veya kusma, karaciğer fonksiyon bozuklukları. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. Ginotardiferon'un diğer ilaçlarla etkileşimi. Antasitler ve kalsiyum takviyeleri ile birlikte kullanıldığında emilimi azalabilir. Tetrasiklin ve kinolon türü antibiyotiklerle etkileşime girebilir. Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan GinoTardifeferon kullanmayınız.
GYNO-TARDYFERON'un saklanması ve son kullanma tarihi. 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. GYNO-TARDYFERON reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, mide rahatsızlığı ve kabızlık görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.